Kırçiçeği Atölyesi'nin öğrencileri el emeği göz nuru yapmış oldukları çalışmaları sergiye sundu. Marmaris Belediyesi Kültür ve Sanat Evi'nde İğnelerin Dansı adlı serginin açılmasında büyük emek harcayan atölye sahibi ve eğitmen Gülsen Kırçiçeği yaptığı konuşmada hayatı boyunca amacının kadınlara yön vermek ve onların önünü açarak cesaretlendirmek olduğunu söyledi.
Ee, benimle birlikte yol alan arkadaşlarımızla birlikte bugün bu sergiyi gerçekleştiriyoruz. Hem hobilerimizi yaparken hem de ruhumuzu besliyoruz aynı zamanda. Yeni projeler üretiyoruz. Bugün e, arkadaşlarımızla birlikte bu yıl e, bir çocuğumuza burs verebildik. Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyan bir çocuğumuz. Bu bizim özel bir durumumuz. Bir de iki engelli sandalyesi alarak ihtiyacı olan iki engelli kardeşimize verdik. Bundan sonra da bunun gibi projelere devam edeceğiz.
Kırçiçeği, ben bizimle olmak isteyenleri basın aracılığıyla çalışmalarımıza davet ediyorum dedi.
Her türlü projelere açığız. Hem birlikte bir şeyler üretip kendimizi mutlu ederken de çevremize faydalı olmak istiyoruz.
Marmaris Belediye Başkan Yardımcısı Halil Gökovalı önce Kırçiçeği'ne teşekkür belgesi sundu, ardından da serginin açılış kurdelesini kesti. Açılış sonrası sergiye gezen konuklardan bazıları hanımların maharetli ellerinden çıkan çalışmaların fotoğraflarını çekerek beğenisini gösterdi.